Arkadaşlar merhaba, kupa maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine dört gün on altı saat kaldı. Dünyada yüz beşinci sıradayız. Yerelde de bakalım tabloya, hala birinci sıradayız. Türkiye'deki tablo değişmemiş bir önceki videoya göre ama dünyada bayağı geriye düşmüşüz. yüz beşinci sıradayız. Tabii artık sezon sonuna çok yaklaştığımız için her kupa önemli. Şimdi ilk rakibimizi de bulalım. İlk rakibi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha düşük. Daha önce de videoda karşımıza gelen bir oyuncu. Genelde havan madenci D S S oynuyor. Şöyle bol şans diyelim, kraliçe ile başlayalım. Tabii kraliçe ile başlamak biraz tehlikeli ama zaten D S S'ini bildiğim için balonun olmadığını biliyorum. Yani balon kullandığını pek görmediğim için biraz riske girdim. Ki kraliçe ile başlamak da bize fayda sağlıyor. Çünkü özelliğiyle birlikte rakibin genelde daha fazla iksir harcaması gerekiyor. Şu an daha fazla iksir harcadı ama tabii attığı kartlar yaşadığı için bizim de atmamız gerekti. Genelde iyi bir başlangıç oluyor Okçu Kraliçe. Rakip defansif oynamayı tercih ediyor. Şöyle bir kraliyet devini atalım arkadan. Madencisi çıktı zaten. Yani ben olsam havanı agresif kullanırdım. Soldan atardım. Çünkü bizim kraliçe dönmedi ya. Onu belki de hesaplayamadı. Elektro ruha vursun havan. Kraliyet devini canlı götürek oraya. Hemen bir alev topu atmayalım. Şöyle bir kraliçe. Tamam, şimdi atılır. Hemen alev topunu atmak istemedim. Diğer kartları da görmek iyi oldu bizim için. Kraliyet devi kulede. Hemen özellik. Karlı çıktık ama istediğim gibi olmadı. Kraliçenin özelliğine bir tık daha geç basabilsek bir iki milyon kraliçeye vurmaya devam edecekti. Belki kraliyet devi o sayede bir tane daha kuleye vurabilirdi. Tabii büyük bir risk de olabilirdi. Çünkü kraliçe ölürse yani kuleye hasar yerdik. Neyse. İyi başladık. İmkansız bir eşleşme değil. O yüzden bir bakalım. Yine kraliyet devini hemen atamıyorum. Sebebi de küçük prensi var. Şöyle soldan gidelim. Hem korumaları yok hem şövalyesi yeni çıktı. Madenciyi çıkarmak zorunda kaldı. Güzel. Şöyle yarasalar. Hemen kraliyet devini atıyorum yarasalara tank olsun diye. Araya topu atmak istemedim. Minyon sürüsüne saklıyorum. Hemen elektro ruh korumaları ölsün. Çok iyi yakaladık. Şimdi rakip gelecek hata, savunalım. Tabii farkı çok fazla açmadık ama rakibin destesine göre bu kadar vurmamız bile fazla yani. Maçın başında. Şuraya yarasalar. Yine defansif oynuyor. Zaten destesindeki amaç da bu şu anlık. Yani bize karşı böyle biraz savunmada kalması lazım. Kraliçeyi bastım. Şöyle elektro ruh da atalım. Tamam, güzel temizledik. Yine arkadan çıkalım. Kulemize vurması şu an çok zor. Sadece madenciyle. O yüzden daha fazla agresif oynamaya başlayacak. Şimdi alev topunu da atamıyorum. Çünkü hem kraliçemiz yok. Döngüye daha şimdi girecek.
Yine kuleye vurduk. İkinciyi de çıkardık. O tomruk çok etkili oldu. Güzel. Sol tarafa da bir hayalet atalım. Kuleye vurmasını yaşladı. Güzel. Kraliyet devi bekledi bizden de gerek yok. Hemen köprüden basmaya bu eşleşmede zaten öndeyiz. Boşu boşuna maçı vermeyelim. İki taraftan çıkalım, hem de yaşlıya da gelebilir diye attım hayaleti. Yine de attı. Neyse, çok fazla dönüştüremedi. Sağdaki kraliyet devi de öldü. Bir de üstüne savunmamız lazım. Hemen de kraliyet devini atmak istemiyorum çünkü basar basmaz bir minyon sürüsü gelebilirdi. Şimdi atarsa bile alev topumuz var. Ters taraftan attı minyon sürüsünü. Tahmin etmeye çalıştı orada kraliyet devini de. Biz iyi ki defansif oynamışız. Hemen böyle topu küçük prens'te vurduk mu? Güzel. Korumalarda vurmasın. Yok, yine de vuracak. Şöyle azar azar da olsa hasar vermeye başladı. Kapatmasın. Özeline bastım. Tersten geliyor hata. Aslında yem attı bize de. Şöyle savunalım. Hiçbir şey atmazsak olmaz tabii. Şu evrimli havanı da durdurabilirsek rahatlayacağız. Alev topunu atmak istemiyorum şu an. Özeline bastım. Eritelim şunları da. Tamam, şimdi atılır. Son on saniye. Tam maçı kazandık. Tekrar bir madenci gelebilir. Şöyle bir balıkçı. Alev topu da yetişti zaten. Bayağı bir zorladı yani. Bir daha oynasak herhalde kazanamayacağım bir eşleşme. Çünkü baktığınız zaman üç x'e girdiğimizde hiç atak yaptırmadı. Savunmada kalmamız lazımdı. Çünkü savunduğu kartlar yaşıyor bir kere. O yüzden sonda defansa yattım. Şimdi ikinci maça da geçebiliriz. İkinci rakibimizi de bulduk. Yine kupası bizden bir tık daha düşük bir rakip. Sıralamadaki en iyi derecesi de yirmiymiş. Yani sağlam bir oyuncuyla oynayacağız. Şöyle bol şans diyelim. Rakip de şövalyeyi tersten attı. Bakalım ne destesiyle oynuyor bilmiyorum. Ama şu özel kule de Kraliyet Devi'nin harbiden canını çok sıkıyor. Daha önceki videoda da söylemiştim. Kraliyet Devi'ne karşı harbiden şu topçu çok çalışıyor. O yüzden bakalım ne kadar kulesine dokunabileceğiz göreceğiz. Şöyle arkadan bir Kraliyet Devi'ni atalım. Yine madenci oyuncusu geldi.
Bu arada ben yeni gelecek bu duvar yıkıcı evrimini de gördüm. Zaten bir bombacı gelecek, bir de duvar yıkıcılar. Bombacı da aşırı güçlü, duvar yıkıcılar da aşırı güçlü. Ki duvar yıkıcının artık oynanışını da gördüm. Hemen alev topunu attım bu arada. Bir de tomruk atalım. Duvar yıkıcı patladıktan sonra tekrardan e, öldükten sonra bile devam ediyor. Tekrar kırıldıktan sonra golemlik gibi düşünün. Zaten görmüşsünüzdür birçoğunuz. Şu ana kadar gördüğüm en bela kart olacak. Çünkü iki iksir ya. Uğraşıp duracağız. Yarasa da bir tane vurdu. Güzel. Biraz baskı yapabiliriz. Hem elinde şövalye yok. Hem de bomba kulesi dönmemiştir. Hadi bakalım yakalayabilecek miyiz? Goblinler gelebilir. Süper. Kuleye vurmaya başladık. Bir tane daha farkı açtık bayağı. Şimdi duvar yıkıcılar gelebilir ama yapacak hiçbir şey yok. Evrimli şövalye en azından kuleye vurmasın. O yüzden balıkçıyı böyle attım. Yarasaları atsam bile yetişmeyecekti yani. Her türlü vuracaktı kuleye. O yüzden böylesi daha iyi oldu. Hala öndeyiz. Kraliçeyi basabiliriz. Elinde yine şövalyesi yok. Yarasalar gelir. Güzel tuttu. Özellik. Kuleye vurur muyuz? İyi iksir harcadı o da. iki x'e de girdik. Bu D S'de aslında iki x'e girmeden yakalamamız gereken D S'lerden bir tanesiydi. İyi oldu. Şöyle hayaleti atalım. Biraz savunmada kalalım. Soldan bir yaşlı cadı gelebilir. Şöyle hemen balıkçı attım. Alevi de güzel kullandık. Süper, balıkçı da çekti. Kraliçenin özeline bastım. Şövalyeyi savunalım. Madenciyi de güzel attı. Şöyle elektro atmamız lazım duvar yıkıcılar için. Hemen karşı atak yapalım. Bomba kulesi gelecek. Balıkçıyı da çekelim. Şimdi alev topu da atılmaz bomba kulesine. Kulesi çok hızlı indiriyor. Kraliyet devinin canı kalmadı. Alev atsak boşa gidecek. Hasarları da neredeyse eşitledi. Şöyle bir hayalet. O kraliçe tek yemeyecek. Özeline bastım. Hemen bir alev. Soldan da hayalet vuruyor bu arada. Sonunda bir şey attı. Terse de hasar verdiğimiz iyi oldu. Tersten gidelim artık. Çünkü sağ taraftan çıkmaya başlayınca zehir falan atıyor. O yüzden hem karta vuruyor hem kuleye vuruyor boşuna. Kartları toplayamıyoruz. Şöyle bir tomruk. Yarasa atmayacağım. Yaşlı cadısı var. Özellik. Alevi şimdiden atabiliriz. Madencisi çok vurmasın. Tomruğu da döndürdük.
Kraliyeti vuracak. <laughs> Çok iyi, dokuz yüze kadar indirdik. Soldan da sağlam geliyor. Hemen bir hayalet. Sol tarafa da bırakmamak lazım. Balıkçıya attım. Evrimli yarasaların önüne bir de kraliyet devini atalım. üç x'teyiz artık. Biraz daha agresif oynayabiliriz. Hemen böyle. Ruhu da güzel attık. Bir tane vursan yeter. Tamam. Şimdi güzelce bir savunma yapalım. Savunmada alev. İki tomruk bir alev alıyoruz sol tarafı. otuz saniye dayanamayız. O yüzden riske gireceğim. Duvar yıkıcılar gelebilir. Evet. Duvar yıkıcılara da vur. Elektro ruh tek atacak. Şu sol tarafı alalım hemen. üç yüz seksen dokuza kadar indirdi kuleyi. Diğer maç gibi çekişmeli geçti. Hep uzatmalarda bitiyor. Yani işimiz zor. yirmi altı kupa aldık. Bir de son maçta bakalım neler yapabileceğiz. Son rakibimizi de bulduk. Kupamız neredeyse eşit. Remiyeli geldi. Yine madenci oyuncusu. Yani üç tür karşımıza madenci oyuncusu geliyor ve kule birliği yine topçu olan Remiyeli'ye karşı neler yapacağız bakalım. Şöyle sol taraftan hayalete kasırga atamasın diye yarasalarla baskı kurdum. Kraliyet devi de güzel tankladı ama kasırga gelebilir şimdi. Rahat savundu. Hayalet kapansaydı en azından bir tane vuracaktık kuleye. Şu metadaki destler de hiçbir zaman şaşmıyor. Yeni kule birliği ile birlikte daha da kanser. üçtür madenciye karşı oynamak da sıkıntı yani. Zaten ikidir bayağı zorlandık madenciye karşı. Normalde hani dediğim gibi tekrar denk gelse kaybedeceğimiz, tilt olacağımız eşleşmeler. O yüzden belki daha iyi bir kraliyet devi destesi kullanabiliriz. Yani dev iskeletli dediğim gibi belki iş yapar. Kraliçenin özelliğini basalım, boşa gitmesin. Bir şey atması lazım. Madencisini de çıkardı. Arkadan bir kraliyet deviyle atak deneyelim. Zaten mızraklı goblin ile birlikte oynamadığı için tomruğu çıkarmak mantıklı. Yarasaları atakta kullanacağız. Hemen attım alev topunu. O kraliyet devi de vurmaz artık. Bu sefer iki x'e girmeden hiç vuramadık. Ama yine iki x'eyken bu madenci destesine karşı şansımız yine var. Hayal tek at. Aferin hayalet. Normalde vurmaya da bilirdi orada. Ne yapacağı belli olmuyor hayaletin de. Şöyle baskı yapalım.
Evrimli yarasalar can topladı zaten. Bomba kulesine alev atalım. Bir de kötü attı bu arada. Kuleye de vuracağız. Bir tane çıkar mı? Yine son anda vurdurmadı. Kraliyet devine. Şu tomrukla elektro ruhu her zaman duvar yıkıcıya saklamak lazım. Daha hasar yemedik ama yiyebiliriz. İskeletler gelir diye düşündüm de ana kuleyi açtı. İksirimiz de doldu. Bir kraliçe atalım. Madenciye de vurdurtmuyoruz. Şu an için iyi. Özeline bastım. Tam zamanında bastık. Sağ tarafa da bir şey atması lazım. Şöyle bir alev topu. Bayağı iyi yakaladık bu arada. İşte topçunun da en kötü olduğu kartlardan bir tanesi yarasalar. Öyle çok iyi zorladık. Yine vurmasın duvar yıkıcılar. Hayalet falan atamayız hiç. Riske de girmeyelim. Hemen alev. Elektro ruh olarak gördüm yarasaları da. Bir sonraki kartmış elektro ruh. Ya bilsem hiç atmazdım orada yarasaları. Bir an için hızlı oynayayım derken göremedim. Tamam, şu an için sıkıntı yok. Bayağı bir öndeyiz. Aleve dönsek ufaktan iyi olur. Bomba kulesi de hatta hazır. Bir de şu an üç kart döngüsündeyiz. İyi bir savunma yapmamız lazım artık. Remeyli de güzel çalıştırıyor büyülü okçu. O yüzden dikkatli oynayalım. Kraliçeyi de attım. Yine aleve atalım. Büyülü okçu da öldü zaten. Tomruk atmaya gerek bile yok. Hemen döndürelim desteği. Tomruk da tek atıyor. Hemen alevde de attım. Yine de beklediğimden iyi indirdi. Aleve dönüyoruz diye tehlikeye girdik ama zaten hasar yemeyi bekliyordum aleve döndüğümüz için. Çok üst düzey maçlarda geçti. üç bin dört yüzü de geçtik. Şöyle bakalım eşleşmelere tekrar. Farklı farklı madenci desteleri. Topçu da bayağı meta gördüğünüz üzere iki kere üst üste madenci ile birlikte iyi gidiyor. Şu an dünyada da altmış yedinci sıradayız. Şu an için iyi de gidiyoruz. Sezonun bitimine dört gün kaldı. Yereldeki farkı da tekrar açtık. Videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. yüz bin abone olmama da az kaldı. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.